Sayın Şansölye'nin bir konusuna maalesef katılamıyorum. O da şudur. Bir defa bu süreç içerisinde ne yazık ki 60 bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı burada öldürülmüştür. Ve Hamas'ın elinde bombalar yok. Hamas'ın elinde nükleer silah yok. Ama bu silahların hepsi İsrail'in elinde mevcut var ve İsrail bu silahları kullanarak örneğin dün akşam yine bu bombalarla özellikle Gazze'yi vurmuştur. Bunları Almanya olarak sizler görmüyor musunuz? Almanya olarak bunları takip etmiyor musunuz? Bunlar Gazze'yi vurmak suretiyle, bırakın vurmayı, orayı açlıkla, soykırımla terbiye etmenin hep gayreti içerisinde olmuştur ve hala da bu devam etmektedir. Tehdit vardır. Gazze'ye yiyecek gönderilmesi noktasında örneğin Kızılay'ımız oraya gıda yardımı yapamamaktadır. Böyle bir durumla da karşı karşıyalar. Kızıl Haç devamlı tehdit altındadır. Bu da var. Ve biz şu ana kadar 100.000 tonun üzerinde oraya gıda yardımı ulaştırmaya çalıştık. Ama yeterli değil. Buraya bu yardımların devamı şart ve bu konuyla ilgili olarak Almanya'nın gerek Kızıl Haç'ı, bizim de Kızılay'ımızı devreye sokmak suretiyle buradaki bu soykırımı açlıkla terbiye edilme olayını sona erdirmemiz lazım. Bu bizim insani görevimizdir ve ben inanıyorum ki Almanya, Türkiye ve bölge ülkeleri bu konuda üzerimize düşen görevi yapmak suretiyle buradaki katliama son vermemiz gerekecektir. Hamas'la ilgili atılması gereken adımları biz bugüne kadar hep attık.